Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız gayet iyiyim. Bugün sizlerle aklınızdaki insanla ilgili bir açılım yapacağız. Beğenen, abone olanlar için geçerli. Ben niyetimi alıyorum. Bakalım günün enerjisiyle bize neler söyleyecek. Şu kart açıldı. Şunları bir kapatalım. Başka tekrardan. Şimdi evet, başlayalım açılımımıza. <laughs> Bakın şimdi e, mutlaka bu okumayı izlerken yorum yapan insanlar olacaktır ve bazıları şunu söyler, der ki kartlar açıldı niye almıyorsun ya? Hani açılıyor. Hani böyle yorum yapmayı seven çok arkadaşımız var bu alanda uzmanmış gibi. Hani saygı duyuyorum ama bakın evlilik kartı. Şimdi bu kart gelecekse ben bunu zaten çekerim. Çünkü benim enerjim o. Hani buradaki çıkan aynı şey. Evlilik. O kartın hiçbir farkı yok. Şimdi arkadaşlar burada e, aklınızdaki insan kendini böyle çok sıkışmışlıkta hissediyor. Hani e, sanki hayatı bir hapishane gibi. E, zaten bunu hissetmişsinizdir. Geliyor, arıyor, soruyor, ufak ufak şeyler yapıyor ama özgürleşemiyor. Ama tam anlamıyla kendini gösteremiyor gibi. Hani bir el uzatıyor ama daha fazlası yok. Çünkü diyor ki kendine e, sınırlar çizmiş. Bu hayatın içinden çıkamayacak gibi davranıyor. Hani sanki böyle davranmak zorundaymış gibi. Ya da bazı aklınızdaki insanlar, bu herkes için uymaz. Ee, böyle bir askerlikte olabilir, asker olur, polis olur, uzman olur. Yani böyle bir hapis hayatı olabilir, ee, böyle bir gündemi olabilir ya da çevresinden bir kişinin böyle bir gündemi olabilir. Ama e, her durumda kendini böyle e, karanlıkta hissettiğini söylüyor. Ve bu yüzden kendi içinde şüpheleri var, kaygıları var, içi içini kemiriyor ve kendini iyi hissetmediğini söylüyor.
Ve bu kişinin e, bu davranışlarıyla birlikte siz de bunu düşünmeye başlamışsınız. Yani hani yaşıyorum, nefes alıyorum, bir yerlere gidiyorum, kafamı dağıtıyorum, belki başka insanlarla konuşmayı da deniyorum. Ama hani sanki e, bir kapalı kutuda gibiyim. Duygum yok, isteğim yok, neşem yok, hevesim yok. Her şeyim böyle e, kapalı tutulmuş, bağlanmış gibi bir düşünceye giriyorsunuz. Ve bakın burada aslında diyor ki ben seninle e, evlenmeyi hayal kuran bir insanım. Yanımda olmanı istediğim bir insanım. Ama eğer bu kişinin hayatında e, evli, yani evliliği varsa şayet, yani orada hapsolmuş gibi gerçekten e, o kadar mecburlukta kaldığını düşünüyor ki çıkamıyor. Hani diyor ben e, yıllardır bir döngünün içinde gibiyim. Bu şeyin içinden çıkamıyorum. Çıkmak istesem bile gibi. Şayet evli olmaya da bilir. O zaman da şöyle bir düşünceye sahip. Seninle konuşmak güzel, vakit geçirmek güzel. Hatta böyle yani aynı çatının altında da bulunmak istiyorum. Ama ya beni e, kısıtlarsan, ya böyle hayatı bana zindan edersen. Ya çünkü diyor ki ben çok alıştım başına buyruk olmaya, kafama göre davranmaya ve sen e, bunları yapamadığım takdirde ne yapacaksın? Böyle bir durumu var, kaygısı var ve maske taktığını söylüyor. Yani gerçek yüzüyle davranmadığını söylüyor. Geçmişte arkanızdan işler çevirmiş, size dürüst olmamış. Ee, hani güvendiniz, belki bir şeyler yapsın, istediğiniz sözünü tutamadı, yarı yolda bıraktı. Size tam anlamıyla olduğu gibi davranmadı. Bakın burada yanında bir kişi var bu kişinin. O da yakın arkadaşı, tamam mı? Yani ne olsa e, fikir alıyor, almaya çalışıyor, dolaylı yoldan bahsediyor, onun fikirlerinden etkileniyor. E, hani ona göre davranıyor ama siz ondan daha üstte geliyorsunuz onun gözünde. Kendi gibi olursa güçsüz olacağını düşünen bir kişi var burada. Ve gerçek niyetini yansıtmayan da bir kişi var. Şimdi e, bu kişiyle ilgili çok yakında, hatta bu videoyu izlerken dahi bile, bakın e, bu okumadan, hani bu videoyu izledikten sonra diye bir başlık attığım okumalar oldu. Yani bir iki tane çektiğimi hatırlıyorum. Gerçekten çok güzel geri dönüşler aldık. Sizler burada benim enerjime dahil oluyorsanız, e, kasıtlı olarak bir probleminiz yoksa şayet. Çünkü burada Kiminizin gerçekten bitmiş olabilir. Bunu göremiyor olabilirsiniz. Kiminiz için bir blokaj olabilir, bir göremediğiniz bir sorun olabilir. Ama diğer türlü benim söylediğim şekilde gidiyorsanız e, bu okumaların size uymama ihtimali hiç yok. Ki ben benden seans alanlarla görüştüğüm zaman yüzde doksan dokuz uyum içerisindeyiz diyorlar. Çünkü o bir enerjiye dahil olmaktır. Ve bu kişiden işte size yakın bir zamanda bir işaret, bir haber, bir kendini belli etme geliyor. Ama bakın bunu yaparken hala kısıtlı olan bir kişi var. Yani özgürleşmiş değil ve zaten sizin hoşlanmadığınız şey bu. Yani size gelip gelmemesi mesele değil. Doğru gelmemesinden hoşlanmıyorsunuz. Biraz da katı, sert, sınırları olan, duygularını çok belli etmeyen, e, soğuk ve mesafeli gelebilir size tavrı. Ya bu yüzden her şeyi böyle e, konuşamıyorsunuz siz. Bir şey söylüyorsunuz sanki kaçıyormuş gibi, açıkça söylemiyormuş, sıkışıyormuş gibi. Hani hep böyle biz e, ruhsal boyutta mı konuşacağız? Dünyada konuşamayacağız mı? Yani böyle bir algınız var. Samimi olsun istiyorsunuz, açık konuşsun istiyorsunuz ama karşı taraf bunu yapmıyor ve e, yine de gelişi öyle olacak. Aslında gerçek niyetinde sizinle bir arada olmak var. Hatta evlenme düşüncesi var. Sadece e, bence biraz psikolojik desteğe ihtiyacı var. Ya çünkü ben burada baktığım zaman da düşünceleri, kendi hayatındaki bakış açısı da e, bana çok sağlıklı gelmiyor. Ki şunu unutmamak lazım. Bizler kendimize yetemiyorsak, kendimiz için bir şeyler yapamıyorsak, kendimiz sağlıklı bir birey değilsek karşımızdaki insana sağlıklı bir şeyler yaşatabilmemizi beklemezler. Yani beklememeliyiz o kişiler için. Onu da düşünmek lazım. Sizinle duygularını paylaşacak ama bunları e, hareketleriyle belli edecek. Yani hani bak ben sana geliyorsam demek ki duygum var. Hani bak ben sana bunu söylemiştim, bunu yapmıştım gibi ufaktan bir belli etme durumu var. Aynı zamanda kendini de çok e, baskı altında hissetmiş bu kişi, çevresine karşı, çevresindeki insanlara karşı. Hani biraz anlayış beklemiş, demiş ki hani hayatındaki insanlar beni anlasın ama aile faktörlerinden baba olur, abi olur, dayı olur, amca olur. Yani onlardan gelen bir otoriterlik söz konusu. Zaten muhtemelen anlaşamıyordur. Ya da e, kalpten bir ısınamıyordur. Çünkü e, sevmiyor hareketleri.
Yani yönetilmekten hoşlanmadığını söylüyor. Hani deriz ya, ben hayatım boyunca hiç böyle insan olmayacağım diye. Bu kişi de öyle olmuş. Yani gerçek karakteri bu kadar karanlık, e, olumsuz değil bana göre. Ama e, artık kendi gibi olmamaya çalıştığı bir hayattan gidiyor. Zamanla her şey güzelliğini yitirir ya, ya da hani bir solan bir çiçek gibi düşünün. Hani sulamasını bekliyorsunuz, bekliyorsunuz ama sulamıyorsunuz. Zamanla soluyor. Bu kişi için de öyle. Yani hayatındaki döngülerden yeri gelmiş toparlanmak istemiş. Yeri gelmiş tutunmak istemiş. Ama bunların hiçbirini görebildiği bir evre olmadıktan sonra artık böyle bir hayata geçiş yapmış durumda. Ve tam da o dönemde siz bu kişinin karşısına çıkıyorsunuz. Bütün zorluklar da sizi buluyor. Yani bugünün enerjisi bu şekilde geliyor arkadaşlar. Aklınızdaki insanlar için. Özel seanslar için, birebir seanslar için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kanalımda adreslerim vardır. Yoğunluğumuzdan ötürü geri dönüşler biraz yavaş sağlanıyor olabilir. Sabırla beklerseniz size geri dönüşler sağlanacaktır. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.